Ne oldu la bu yine neye geçti la? Maçta duraklamalar olunca arada bölünmeler oldu. Bu haftaki maçta malum sakatlıklardan dolayı.
PlayStation'cıları.
Gürcan out.
Çağrı arka üçgene bassaydın adam bomboş arkada. Yok. Üçgen yok bende. Hadi kız, hadi kız. Hadi geliyor, hadi geliyor. Kaç kaç. Çağrı gör.
Emir Başak'ta topu aldı. Gürcan. Gürcan'dan bu tarafa Melih'ten çıktı. Tekrar bu tarafa Melih'te top tekrar. Çağatay. Çağatay'dan Emir Başak. Emir Başak'tan Samet Çolak. Samet Çolak bu tarafa Ferhat. Ferhat'ta top şu an. Ferhat'tan Cafer. Cafer'den Emir Başak. Emir Başak'tan Ferhat. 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 Gürcan. Gürcan'dan Emir Başak kaleye ve şut çeker gibi oldu ama out. Çağrı'dan Burak Bakış. Burak Bakış. Burak Bakış. Burak Bakış. Samet Çolak aldı hemen. Çağrı. Çağatay'dan Ferhat. Ferhat'tan hatalı pas Melih'e. Melih de tekrar bu tarafa Burak Bakış ama yine Ferhat. Samet. Emir. Emir. Emir de top şu an. Emir. Çağatay Yılmaz. Salih'in presi var ama Salih'ini aldı. Tekrar Cafer. Ferhat. Ferhat'tan bu tarafa Çağatay Yılmaz'a. Çağatay Yılmaz. Çağatay Yılmaz o tarafa doğru Melih. Melih'ten tek top ama de, defansta kolayca Gürcan aldı. Gürcan hemen uzun pas. <laughs> Melih, Çağrı, Çağrı bu tarafa Burak Bakış'a. Gürcan var. Cafer, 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 Cafer çok iyi verdi Ferhat'a. Ferhat, Ferhat, Ferhat kaleyi bir şut mu kaleye şut çekmeyi denedi. Aslında Çağatay orada boşta daha iyi görse iyi olurdu.
Burak Bakış. Murat Sümer. Cafer, Çağatay, Çağatay, Cafer'e, Cafer ama kaleden döndü bu tarafa. Penaltımış. Ne oldu? Penaltı diyorlar ama. Penaltı diyorlar.
Vara gitsinler. Vara gitsene abi sen. Şurada. Vardan çağır Nadir abi. Nadir abi. Çağır vardan.
Ben valla uzattım biraz ama vardan da Gürcan affetmedi. <laughs> Fes etmedi, hemen Gürcan penaltıya gitti. Gürcan penaltı atışını kullanıyor. Evet. Penaltı. Gürcan penaltıyı kullanıyor. Gürcan geldi. Penaltı atışını kullandı ve gol. iki bir. Gürcan penaltı atışını gole çevirdi. Skor iki bir. Hemen Burak Bakış. Burak Bakış'ta top. Burak Bakış top onda. Samet Çolak ama yine Burak Bakış ama Cafer çıkardı. Serhat Kaşıkçı. Serhat Kaşıkçı top onda. Bu tarafa Burak Bakış. Burak Bakış'ta şu an hırslanma var. Burak Bakış'ta top. Burak Bakış Salih. Salih güzel pas gördü Ozan'ı. Ozan çok farklı. Ozan. Çağatay. Gürcan kaleye yokladı. Oo, Gürcan skoru üç bir yaptı. İşte halı saha futbolunda skor çok önemli. Takımda bir mağlubiyet hemen çöküşe geçti. Hemen üçüncü golü yedi. Şimdi bakalım takım bu üçüncü golden sonra çıkaracak mı? Burak Bakış kaleye Nurullah'tan döndü. Bu tarafa Samet Çolak. Samet Çolak'tan Cafer. Top Cafer'de. Cafer'den Gürcan. Gürcan'dan Emir. Emir'den Samet Çolak. Samet Çolak bu tarafa Cafer'i gördü. Cafer. Cafer'den Ferhat. Ferhat. Ferhat'ta top. Ferhat halen Ferhat topu çıkardı ama defanstan döndü korner. Hemen hemen Ferhat şu an Bu korner atışı bu taraftan Çağatay kullanıyor. Ters tarafa düştü. Melih. Melih'ten ama Samet Çolak presini aldı. Samet Çolak'tan bu tarafa Ferhat. Ama onda top sekti. Out.
Ağlamamak ne Melih? Hadi bırak kramponun bağcını ya.
Salih Aydın top onda. Salih Aydın ilerliyor. Salih Aydın ilerliyor. Samet Çolak var. Salih Aydın'da tekrar top. Salih Aydın ortaya ama defansta kimse yok ve korner mi?
Ulan ne bağcısı be.
Çağrı'dan Ozan Atan. Ozan Atan'dan Burak Bakış. Biraz top sekti. Burak Bakış burada ama kaleci çıkardı. Samet. Samet'ten Emir. Emir'den Cafer tekrar Emir tekrar Çağrı derken ama Ozan Atan araya girdi. Top, top.
Başkasına hırslanıyor, benden çıkarıyor amına koyayım. Vur Çağrı'ya gitsin.
Çağrı golünü atacak mı? Atamadı be. David korner. Evet. Ferhat ama Burak Bakış tekrar Ferhat'ta. Orada aslında Emir'i görse daha iyiydi Ferhat. Melih, Çağrı, Ozan Atan'ı gördü. Top onda. Ozan Atan. Ozan Atan iyi gidiyor şu an Ozan Atan. İleri o güzel orta ama kaleci Nurullah. Nurullah tekrar Burak. Çağrı out. Hemen Nurullah Gürcan. Ondan Cafer. Samet. Gürcan. Gürcan bu tarafa iyi gördü Çağatay Yılmaz'ı. Ondan Ferhat. Ferhat bu tarafa Çağatay ama Çağatay'dan önce yine Melih aldı. Ve Ozan Atan Murat Sümer. Orada pres girdi araya. Sedat Kaşıkçı ve ooo! Sedat Kaşıkçı. Çağatay Yılmaz direğin iç dibinden döndü. Burak, evet. Salih Aydın korner diyecekti ama kaleci Salih'ten döndü.
Oo, nun, nun. Emir Başak, Gürcan. Ha, S O vuruş, o, müthiş tarihten vuruş. Kaleciden top out. Hemen korner atışını Burak Bakış'ta. Burak Bakış şu an korner atışını kullanıyor. Burak Bakış kullandı. Bu tarafa Salih Aydın'a geldi. Salih Aydın hemen Çağrı Burak Bakış'ı. Burak Bakış'ta. Burak Bakış sıyrıldı güzel. Kaleyi Nurullah. Hemen bu tarafa Melih ama Çağatay bu taraftan ona top. Çağrı'nın önüne düştü. Çağrı kaleye şut. Out.
Üç tane, üç tane
Ferhat'tan bu tarafa devam Samet Çolak. Samet Çolak'tan kaleci Gürcan uzun pas kullandı. Çağatay'ı gördü. Çağatay ara uzun bu. Yapma. Ne oldu anlamadım. Murat Bey orada bir şey söyledi ama anlamadım. Emir Başak, Çağatay Yılmaz bu tarafa Çağrı, Çağrı, Çağrı'dan Ozan Atan, Sa Salih ama Salih, aa, geri pas Samet Çolak korner. Emir Başak iyi çıkar topu Tarık'tan önce. Yine bu taraftan korner. <laughs> Gürcan kaleci çok iyidir ha. <laughs> Ee, ne sen hayrola başka bir şovlara girdin artık. Ee,
Elleri çıkarma, üşürsün, elleri çıkarma. Kalsın elleri öyle, çıkarma.
elleri cebinde kaleci o.
Üşür üşür, çıkarma elleri.
Hayatımda ilk defa elleri cebinde kaleci görüyorum. Aha direkten döndü.
Döndü arkadan ya.
Bu tarafa Melih de Melih.
Git git sen gitsene, git git.
Gü, gü- evet. Top Salih'te. Salih kaleci var. Kaleci, kaleci ve korner. Ve outmuş. Bu taraf boş aslında da. Zoru zordan pas atmayı tercih ediyorlar. Aslında sol taraf çok müsait, boş. Samet bugün takımın en etkili defanstan oyuncularından bir tanesi de Samet Çolak. Bu tarafa çok uzun Ozan Atan'dan. Samet iki haftadır maçın adamısın ha. Vallahi iki haftadır maçın adamısın. Geçen hafta da Samet takıma çok büyük fayda sağlamıştı. Takımının galibiyetinde rol oynadı bugün de. Ve maç üç bir skorla bitti.